Like, like,
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Haktan, bugün sizlere Rykan Shizenin tanıtımını yapıyoruz. Bugün yanımda moderatör ekibimizden Rüştü var. N P C gibi duracak, yetenekleri ona atacağız. Ee, bayağıdır Shindo videosu gelmiyordu biliyorsunuz. Ee, artık rework geldi sonunda Bloodline'ın tekine. Biz de hemen kastık. Relcoin'i verdik, geldik. Şimdi arkadaşlar, bu arada hoş geldin Rüştü. Ee, şöyle bir durum var.
Buldum.
Bu yüz yetmiş K Relcoin istiyor açmamız için. O bir tık sıkıntı. Ama yine de verdik Relcoin'i, açtık. Ee, direkt zaten şey kodlarla yüz seksen K Relcoin vermişler. Onu buraya harcadık. Ee, şimdi açıkçası şöyle önceden yeteneklere bu sefer baktım. Normalde biliyorsunuz ki ne yapardık? Ee, konsept gereği beraber öğrenirdik ama bunun yetenekleri biraz karmaşık olduğu için önce bakmak istedim. Ee, güzel yetenekler, iyi de hasar vuruyorlar. Şimdi zaten göreceğiz. Ben çok sevdim aslında. Hasarı yüksek bir Bloodline olmuş ve combo için de bence kullanılabilir. Hemen moduyla başlayalım. Tabi siz bir like atarsanız, bir de uzun süredir şimdi videosu çekmiyoruz, bir de abone olursanız iyi olur. Hemen modu bir açalım. Şimdi arkadaşlar, e, görünüm şu şekil. Gördüğünüz gibi yağmur durdu bu arada. iki bin iki yüz çakra veriyor, iki bin dört yüz ninjutsu veriyor, iki bin iki yüz saijutsu ve iki bin de can veriyor. Bu ilk modu bakın. Daha ikinci modu da var ama ilk modunun yetenekleri va-, farklı. Ee, bunun Q'sünde işte Gen üç kuyruklarda da gördüğümüz gibi moda geçme durumu var. Bakın açtım. Q çok, şu an çok M D gidiyor görüyorsunuz. Kapatacağım o yüzden. Ee, yumrukları, e, kaç K vurdu Rüştü?
elli beş K.
elli beş K vuruyor. Okey, tamam. Ee, C sağ kliği şöyle görüyorsunuz. Odun atıyor. Ee, bayağı vuruyormuş bu. doksan K'da bir hasar vuruyor. Hatta yüze kadar gidiyor. Ee, bence çok güçlü bir C sağ klik. Uzaklık mesafesi biraz uzaktan atabilirsiniz bu arada. E'sine basıyoruz hemen. E'si adamı yukarı kaldırıyor. Ee, combo şeyi bu bildiğini. Adam havadayken yakalarsın komboyu, alırsın yani basit bir şekilde. Güzel olmuş diyebilirim. Şimdi hemen hızlıca C ikisine geçelim. C ikisini gösterelim. Ee, C ikisinin Q'sünde bu sefer böyle oluyoruz. Aş şeyi zaten biliyorsunuz. Ee, animedeki karakterin ismini unuttum. Düz klikleri böyle. Ee, altmış beş K düz klik combo hasarı var. C sağ kliği şu şekil. Baya güzel. Ee, Rüştü bayıldı. Yani bayağı iyi bir hasar vuruyor işte yüz on K civarı. E'si yine aynı şekil kaldırıyor ve elli K civarı bir hasar vuruyor. Ee, güzel. Rüştü Baba yatıyor yerde, bir de dönüyor deli gibi. Ee, bir de Q'sünü açınca sanırsam E'si falan değişiyor. Ona da şimdi geleceğiz ama hocam M D'yi bir tık bittiği için bu videoyu sürekli kesmek zorunda kalabiliriz artık. Yapacak bir şey yok. Çok M D yiyor. Ona yapacak bir durum yok. Sen bir can doldur Rüştü. Şöyle hemen bekleyelim Q'sünü. Geldi Q'su, açtık. Q'süyle C sağ klik. Yo, aynı.
Tamam. Bir de E basabilirsek hocam. Aynen. E'si de aynı. Sadece hasarları artıyor arkadaşlar. Bunları da gösterdiğimize göre içimiz rahat oldu yani.
Tamam.
Hemen bir sonraki M D'yi doldurup gelelim. Şimdi geldik. Mod kısmı bu kadardı. Şimdi geldik yetenekleri hocam. Yine tabii ki açalım ki maksimum hasarını bir görelim. Bu arada arkadaşlar C üçü ya gelmek üzere ya da bug'da bilmiyorum. Bakın açtığımız zaman kıyafet gidiyor. Her şey gidiyor. Böyle kalıyoruz. Yetenek attığımız zaman da bug'a giriyoruz. Atmayacağım o yüzden. Ee, niyeyse bug'da yani şu an. Hemen ilk yeteneğinden başladık. İsmini şöyle gösterelim. Önce bir yeteneği gösterelim de hocam. Hop. Yine aynı şekilde e, odun şeylerinde, template'lerinde genel olarak bildiğimiz hani o yukarı kalkıp aşağı inme şeyini koymuşlar. Bence güzel, kırk beş K hasar veriyor. Bir de adamı çok uzaktan da olsa yakalayabiliyor. Yani takip özelliği var, o da güzel. E, ismi Roots of the Earth'miş. yirmi altı K çakra istiyormuş. otuz beş saniyede cooldown var. İkinci yetenek alan hasarı vuruyor. O yüzden Rüştü'de tek kişilik hasarına bakacağız. Etrafı stunlıyor bu arada. Bak adam şu an stunlı. Bir süre stun yiyor yani, bir az bir süreliğine. Kaç kaç K hasar yedin Rüştü?
yüz on beş K.
yüz on beş K mı yedin direkt?
Evet.
Maşallah. Tam ortasında kaldığımız zaman yüz on beş K yiyor. Ama tabii buralardan atarsak falan daha az vurur. Ee, onu hatta şimdi deneriz. Bakalım ne kadar vuracak. Daha az vurur zaten de. Şöyle bir bekleyelim hocam. Ee, bu arada yeni kanal da var biliyorsunuz. Eğer yüz abone olursam orada da video yükleyeceğim. Farklı oyunların videolarını. Benim sohbetimi seven falan zaten Discord'dan tanıyanlar bilir. Gelip orada izlerler hocam kafalarına göre. Hop attım. Rüştü şimdi kaç yedin?
Ee, on iki K. on iki buçuk.
on iki K yedin. Yani eğer tam oturtursanız çok vuruyor ama hani köşeden yakalarsınız falan gereksiz. Ee, hemen üçüncü yeteneğe geçelim. Bu arada ismi de Whirling Flower'mış. on altı K çakra istiyor. yirmi beş saniyede cooldown var. Hemen üçüncü yeteneğe geçtik. Wood Style Deep Forest demiş. otuz beş K çakra istiyor. otuz saniyede cooldown var. Bunu bilmiyorum bu arada. Heh, adamı alıyor bakın. Şöyle e, bayağı uzun bir süre adamı salmıyor. Bir de havaya kaldırıyor. Bir de aşağı indiriyor. Yani çok iyi bir yetenek olmuş. Biraz fazla O P olmuş tek bir yeteneğe göre. Bence öyle yani. Rüştü de zaten öyle düşünüyordur. Ee, hani tam V S şeyi, e, efendime söyleyeyim, gerçekten V S'de kullanılabilir hoş bir şey olmuş diyebiliriz.
Evet.
E, hoşuma gitti. Onun dışında hani bu Bloodline'la her zaman gösterdiğimiz gibi bu videoda gösterelim. Hani bir combo yapacak olsaydık tek başına yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. E, tabii Q yeteneğinden dolayı bir tık sıkıntı çıkıyor ama modunu kapatıp deneyebiliriz. Mesela hocam e, şunun bir mesafesinden bakalım. Şöyle atarsın. Tabii bunun biraz yakalamasını bekleyeceksin ama ya tövbe tövbe. Neyse, Rüştü'yü yakaladığını sarf edin. Orada biraz stun yiyor. Bir de şunu atarsın. Bir de üstüne bunu atarsın. Şöyle düz clean'i atarsın. Gördüğünüz gibi yani en basitinden e, iki yüz K'lık bir combo çıkarabilirsin. Tabii ki bunu e, isabet ettirmesi biraz zor olur. Çünkü ilk yetenek e, kötü. Siz bunu işte başka e, Bloodline'ların yakalama yetenekleriyle birleştirirsiniz. O zaman güzel bir şey çıkar ortaya, kombolar. E, ben açık söyleyeyim bunu çok be- beğendim.
Hocam boğazım tutuldu, bir su içmek lazım. Ee, Rüştü'de ben de bir on üzerinden puan verelim. Ben on üzerinden bu Bloodline'a e, sekiz verdim. Sen kaç verdin Rüştü?
yedi.
yedi verdi. Tamam. Yani ortalama yedi buçukluk bir bizden çıkan puanı var. Ee, biliyorsunuz hiçbir Bloodline'a on vermiyoruz. Çünkü aslında onu sağlayan şey sizin oynamanızdır. Ve hiçbir Bloodline onu hak etmiyor. Ee, siz ne kadar iyi oynarsanız öyle, anca öyle on olur. Şimdi önceki videolarda on demişsek küçük bir göt olacağız ama neyse önemli değil. Ee, bu videoluk bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another liquor, she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another liquor, she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my life. If she fucking with me, then you know I got it better. I be feeling like a Uzi, got my mind up on the check, foot loose, getting groovy with your hoe, she like me better. I ain't talking ass cash, but that bitch, she be my head. And I posted up with twin glasses, throwing bitches, no face, all they want is squad. I burn bridges, I be getting to the bag, you still cleaning dirty dishes, two mops and shots to your spot.